Sizlerle yanımda Jack yüz otuz yedi var arkadaşım ama sınıftan değil.
Kanalıma abone olmayın.
Ar- arkadaşlar kardeşim için özür dilerim.
Video mu çekiyor? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Hazır veriyorum. Çekiyorum lan, P U B G değil ki bu.
bu ne? Video mu çekiyor?
Hı hı. Bak, çok güzel kutular var bak, bak, bak. Aldım kutuyu. Birinle mi savaşıyorsun? Sen oradasın, gördüm. Ve ben kaç... Oha.
O kedi değilmiş. O kedi. Gel gidelim alsam ne kadar var.
Yok onun kulağını çek.
Onun kulağını çeksin. O benim benim. Onun değil, gelin benim.
Benim arkadaşımı öldürmeye çalıştım şu an.
Anne bu kimin? Anne bu kimin? Ben yapıyorum. Bırak işte.
Ve birinci olduk. Arkadaşlar ilk birinci olduğumuz şey şu an yanımdakiyle. Arkadaşlar bu benim ikinci dediğim hep Supercell yüzünden kupam sıfırlandı.
Hadi sen de çık.
Arkadaşlar.
Sinden bana sıfırlandı. Musun? Git. Havasını salayım mı?
Bak sen şuradaki sen şuradakini al, ben oradakini alayım.
Vereyim havasını.
Ben çok güçlüyüm ya. Yani bir bana sataşırsa görür gününü.
Arabayı böyle kaydırın bak, ben göstereyim ya. Şimdi böyle koyalım. Bak.
Bak şurada El Primo var, alırız.
Onu değil, ben bunu alacağım.
El Primo'yu ben alacağım.
Al telefonu.
Ben alacağım. Benim özel gücüm var. El Primo.
Kaçma bak bizden.
Üzülme abi. Abi kaçma. Abi. Arkadaşlar.
Anam babana. Anam anam aldım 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 aldım.
Ya benim aldı.
Ben elimi alıyorum ya.
Benim kafam
Benim de.
İki.
Benim de. Kazanmak zorundayız.
Gel ikimiz yapalım mı?
Arkadaşlar yakında ters maske kıyafetini giyeceğim.
Sen de.
Birinci olsak
Ters maske kıyafeti derken arkadaşlar Minecraft oynayacağım yakında.
ben hazırım.
Arkadaşlar ben karakter değişimi yapacağım. Bunu al.
Hemen yaptım.
Ay yanlışlıkla
Bak sen öbür taraf, bu taraftan, ben bu taraftakine gideyim, sen orada ileridekine git. Sen ileridekine git. Gel beraber gidelim ileridekine. Şurada.
Ha bak şurada bir kutu gördüm.
Ya burada da bir kutu var. Ne gerek var?
Sen onu al, ben de buradan alayım onu.
Abi bir tane daha kutu var burada. Gel gel gel. Koş koş.
Ben şunu alayım. Aldım.
Anam burada beni öldürecekler. Yardım et.
Edemiyorum, ben senden çok uzağım. Ve beleş bir tane şey buldum. Biraz patlatırsın bir de. Bak şuradakini onu istiyorum.
Yeniden doğdu.
Ama tahtayla oynamıyor, oynamıyor birisiyle.
Gel şöyle gel.
Oyun kurallarında oyun kuralları
Charlie, Family.
Onu alacağız bak. Onu onu kafamıza koyduk.
Sıfatına bak şunun. Şunun pis, pis sıfatına bak şunun. Gülüyor bir de.
Senin
Onu öldür bak, çok az canı kalmış zaten.
Al sana, al sana.
Orası çok pis, çok pis. Şeyde aşağıdan koltuktan yapın, koltuktan.
Al sana bombe, al sana bombe, al sana bombe, al sana bombe.
Koltuktan yapın.
El Primos gel buraya, El Primos gel buraya.
Bırak, bırak.
El Primos'u öldürüyordum, yedi yüz canı var, hemen git onu öldür.
Koltuktan
Benim bir canım var. Tek attı bana. Tek atacak. Kaç. Saklan. Sık sık sık. Çok az canı kaldı. Oh. Şöyle şöyle şöyle. Aa.
yapma. Hemen yap.
Hayır.
Yürü.
Hemen hemen.
Alıyor oynuyor, sen de oynuyor, o da oynuyor. Beraber oynuyor.
Ne oluyor?
Şey yok, şey yok.
Eymen vuramıyor böyle.
Yok yok, şey yok, şey yok.
Arkadaşlar videomuz on dakika sürecek.
Yumuşak ite, itekliyor, yumruk atmasına.
Hadi alsam yeter, alsam yeter. iki yüz kırk sekiz hadi.
Çünkü bebekler ağlıyor.
Bak be- benim gittiğim yerlere git hep.
Kıracağım bırak, bastırma.
Bak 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 burada kutu var, kutu.
Geliyorum.
Bak ben seni koruyacağım benim yanıma gelirsen.
Yavaş yavaş. Hadi hemen dans edelim.
Oradakini alırız.
Alırım. Alırım babayı.
Sen alırsın.
Ben alamam.
Senin kaşlarını sökerim valla. Senin kaşlarını sökerim.
Kardeş. Yedi beni kardeş.
Aldım. Ama ben zehir girdim.
Bebekleri atıyor.
Kupa geldi mi? Gelmedi. Sıfır kupa.
Eksi bir kupa.
Tabi sıfır kupa.
İlkesi demokrasi bir şartıdır.
Bir dakika.
Asıl bu konuda gerekeni yapmazsak ve hukuka aykırı davranmış oluruz.
Ben buna kazanacağım.
Buradan Adalet Bakanımıza, Meclis grubumuza ve ilgili tüm
Karda kupa da gelmedi. Kupa da gitmedi.
Ben tek oynarım.
konuyla ilgili düzenlemenin süratle hazırlanmasında bulunuyorum. Yasama dönemi bitmeden bu meseleyi halletmiş olacağımızı ümit ediyorum.
İnşallah futbol değildir ve futbol.
Artık bu tür konularda
Hadi futbolu koş abi. Abi at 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 atarsın sen.
ülkemizi
Ve gol.
O tahtayı oynamayın ya tahtayla ya.
sorusuna cevap arayacağız.
Götür tahtayı yerine koy lan.
Türkiye'ye karşı çifte standart uygulayanlarıyla, kendi ilkesizlikleri ve
Burada koruma altında mı oluyoruz?
Bastırıyorlar bir de kıracağım.
onursuzluklarıyla baş başa bırakacağız.
Hemen o tahtayı yerine koy duvara.
Bu duygularla bir kez daha hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Oyuncak değil o. Oyuncak değil, yerine koy.
Partimize yeni katılan sekiz belediye başkanımıza partimize hoş geldiniz diyorum.
Arkadaşlar futbolu da birinci oldum.
Ve bundan sonraki süreçte de hayırlı hizmetlerle inşallah
Ama Yağmur oynamıyor.
Yağmur mu çekiyor?
ilçenizde, beldelerinizde bütün vatandaşlarımıza hizmet edeceğinize olan inancım tamdır. Kalın sağlıcakla. Teşekkür ediyorum.
Of, üç yüz kupa oldum.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli açıklamalarını getirdik ekranlarınıza. Bu e, projeyle de konuşmayla da programımıza son veriyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle diyelim. Yarın ayrıyeten Doktor Bahadır Tekrar.
Hadi bakalım kaç kupa kasacağım tekte? on kupa kasarım inşallah.
Yay!
Arkadaşlar bu elden sonra videoyu bırak kap- kapatacağım.
Kazandık. Yeah! Artık bul alabileceğim.
Paslaşmalar. Saracchi.
Gel bul, gel bul. Bak bak bak.
Bir yıl peşinde iki üçlüyü beraber giydik.
Bum.
Beraber. E, sen e, Ben beşte üç yaptım. Beşte üç yaptın.
Aferin sana, kaç oradan.
İstanbul'dakinde sahadaydım abi. Tamam. İstanbul'dakinde sahadaydım. Ben Erzurum deplasmanına gittim geçen sene. Bravo. Şeyde e, komik komentleri var bu arada Ertuğrul Özkök'ün.
Wow.
Galatasaray Kulübü içerisindeki elli kişilik muhalefet mi? Ya da ya yetmiş, seksen, yüz neyse. Ya zaten her zaman muhalefet var.
Of be, ne güzel kaçtım ver.
Yani Galatasaray'da muhalefetin muhalefeti de vardır yani.
Ben sakla. Oo, of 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 of.
O bir alışkanlık, gelenek.
Bak sana her şeyi söyleyebilirim buradan.
Ama bu e, Galatasaray'ın e, bu işler sadece duyduğuyla olmuyor.
Oradakini şeye al. Zehir geliyor, zehir geliyor. Bak onu da al, onu da al. Orada bir tane daha var.
Biraz daha
Yok.
Bak zehirin içinde var.
yumruğumuzu masaya vurun.
Kaç şimdi kaç.
Mealindeki açıklamasından sonra Fatih Terim'in Galatasaray Başkanı'nın bu
Çok uzakta, çok uzakta.
Aldın az önce zaten.
şekilde gidip e, Galatasaray televizyonuna röportaj vermesi açıkçası beni
Orada saklanma, biraz uzağa git.
Saklanmıyorum ki, zaten savaşıyorum.
biraz e, şey yaptı, biraz da düşündürdü.
Oo, oo geliyor, saklan. Buradan saklan işte, buradan saklan.
Bir iki Fatih Terim
Kaç?
Saklanmıyorum lan, ben bunu alırım.
gece bir tweet attı hatırlarsın
Al lan,
Bu
gece.
al.
açıklamanın
Hayır lan.
Evet.
ardından takibinde e, Mustafa Cengiz'in
Saklan saklan.
Adalet
açıklamalarından
Bak orada, orada, orada.
Geri geç, geri geç, al al al.
sosyal medya paylaşımı.
Ben de geliyorum lan.
Sayın, ha, şu, şu açıklama.
Biri izliyor talibi.
Fatih Terim neden
Ve birinci oldum. Arkadaşlar böyle birincilik böyle on kupa kastırmakla birdir.
Alanya, Trabzon maçına gidecek? O da onu çok ilgilendirmiyor. Fatih Terim uğraşır mı? O oradan ceza, buradan ceza. Fatih Terim'i ilgilendirmez. Sadece ben ee, Sayın Başkan ve yani çok karışık bir ortamla karşı karşıya.
Yine yine girme
O zaman
Ona
girme.
Selahattin Tunalı'nın yorumunu alalım.
tabii.
Dışarıdan bir gözle e, tüm bu üst üste gelen açıklamalar, e, başkan acaba hangi tartışmalara nokta koymak istedi?
Reddet reddet. Tabi bu, bu da bulanmış.
E, Nevzat Dindar biraz perde arkasını anlattı ama e, siz dışarıdan bir gözle baktığınızda bir
Parmak at hadi.
Atabilirsin parmak.
gazeteci olarak nasıl yorumlarsınız?
Saç. Saçına değiyorum. Saçın çok güzel.
Pencere nasıl? Biz dışarıdan bakıyoruz tamamen. Soğuk bir espriyle yapıyorum.
<laughs> Burnuna gitmiyor ama saçına geliyor.
Ya ben başkanda şeyi görüyorum.
Saçın çok güzelmiş, yumuşacık.
Yani Galatasaray'ın başkanları arasında
Neyle yumuşattın bunu?
Tabi benim donum
Bak bak ne
efsaneleşme
delikmiş bak.
yapacağım.
isteği ve motivasyonu görüyorum. Yani bu halde bile
Bak abi benim donum delikmiş.
Çok yumuşak.
Nevzat'ın dediği gibi her şeyden haberdar, her şeyi kontrolü altında tutmaya çalışıyor.
Bak bak ne yaptım. Gizli savaşçılar.
Ama e, bu motivasyonu insan olarak söylüyorum bunu.
Hadi hadi.
Ben olsam Sayın Başkan'ın yerinde hani sağlığımla daha çok ilgilenir. E, kulübü de güvenliğin tepsisine teslim eder.
Koş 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 koş.
Ara sıra onlardan rapor alırım. Tabii ki yani kulüp başkanı her zaman kahveye gitmesi son derece saygıdeğer bir meslektir.
Hadi mega kutuyu açacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle mega kutuyu açmayı düşünüyorum.
Ama şu hal şu hallerde bile hani e, alt başlıklarda e, tanımlanabilir.
konular üzerinde yoğunlaşmasını ben Galatasaray içinde dışarıdan ki pencereden bakınca görünemeyecek e, çekişmelere yoruyorum.
Benimkinde çakma sıkıntısı var.
E, yani bu lise, liseli, işte lise dışı çekişmesinden daha derin bir çekişme.
Tek attım. Hadi.
Ben Galatasaray'ı hiç bu kadar e, yönetimsel teknik adam kopukluğu anlamında bu kadar dağınık hiç gördüğümü hatırlamıyorum mesela.
Hmm. Al alırız lan şunu. Boss'u.
Ben alamam.
E, yirmi otuz yıldır belki daha fazla futbolun içindeyiz.
Alırsın. Bu çok iyi alıyor.
Futbolu takip ediyoruz.
Unuttun mu?
E, bu yılki kadar e, bir etmedim, bilmiyorum. E, camia ne hisseder ama arkadaşlarımızdan, günlük hayatta, sosyal hayatı
Bak bak bak. Bekle canım da, canımın da olsun benim.
Gel çocuğum.
paylaştığımız arkadaşlarımızdan da Galatasaraylı arkadaşlarımızdan da bu gözlemleri aldığım için bunu çok rahatça söylüyorum.
Gel gel gel. Buraya ne saklanıyorsun sen bu işte? Gel sen gel sen gel sen Yaşar gel.
E, Bozlak söylemedi.
Ben de varım lan. Sen ne artistliyorsunuz?
Söylemek istemedi belki.
Kaçmaya çalışıyor bak.
Ama yani başkan biriyle Fatih Hoca'yı hedef almış.
Arkadaşını fırlatacak.
Belli yani. Bunun gidermesi.
Arkadaşını fırlatmaya çalışıyor.
Neresi, nere, neresinden baktığına bağlı olarak yorumlar değişebilir ama bilgin az olunca sadece tahminde bulunuyorsun.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hani içeriye dair çok fazla bilgimiz yok. Dışarıdan gördüğümüze göre yorumluyoruz.
Bu kanalın adı neydi?
Bir sıkıntı var.
Yağmur.
Kazan düdüklü tencere gibi kaynıyor fakat e, tencerenin bir tarafından da hava kaçağı var.
Neydi?
Patlayacak bir yerde o. Tencere patlayacak, kapağı atılacak, kavanoz olacak, o gibi belli değil.
Oyun Çılgın. Benim kuzenim ki ne dediğim Oyun Çılgınlar, ona da abone olabilirsiniz.
Fatih Hoca'nın gizli tweetine gelince iki bin on birde de sezon sonunda konuşacağım demişti.
Ve like arkadaşlar, her like bir T L, bir T L arkadaşlar.
Hala konuşmasını bekliyoruz. Hani o tarafından bakarsak da yani neresinden tutacak kendimizi, iki ucu çoklu değnek gibiyiz yani.
Bak şimdi.
Değneğimiz her tarafa değiyor.
Sana bir şey yapacağım, kabul et ama.
Sırf Galatasaray meselesi de değil yani.
Ben seni çağırıyorum.
Futbolumuz, ülkemiz çözüm üretmekten çok sorun üretmeye kurguluyuz.
Gel elmas kapmaca bir savaş topu hadi gel.
Arkadaşlar görüşürüz.
E, çünkü çözüm ürettiğimiz zaman ürettiğimiz çözümleri kendimizde yer bulamayabiliriz.
Ve iyi seyirler dilerim.
Serkan, çözüm verdiğimizde çağdaş bir çözüm bulduğumuz biz yokuz belki de orada. O yüzden ne kadar kaosu besleyip bilinmezlik odanın